Ne yapıyorsun? Olur mu böyle, yaşar mı ki o?
Olur olur. Yaşar tabii. Siz şuradan biraz su getirir misiniz?
Nereden? Gölden mi?
Evet. Bir avuç yeter.
İster misin bir daha?
Hadi bakalım. Can suyu olsun.
Can suyu mu? Ne güzel bir kelime öyle.
Öyle derler. Benim de köyde böyle diktiğim bir gül var. O da kırılmıştı. Onun öylece ölüp gitmesine gönlüm razı gelmedi. Aldım getirdim bizim evin bahçesine diktim. Annem yaşamaz dedi ama ben her gün suladım onu. Sonra bir gün bir baktım. Böyle bir tane tomurcuk açmış. Ya o kadar çok sevindim ki. Ve her gün başında bekliyordum acaba hangi renk açacak diye. Sonunda çok güzel, mis kokulu beyaz bir gül açtı.
Tıpkı senin gibi öyle mi? Saf, masum.